Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri.
İnsanoğlu var olduğundan beri doğa olaylarını açıklamaya çalışmış. Neden gök gürlüyor? Neden yağmur yağıyor? Neden hava bazen sıcak, bazen de soğuk? İşte yüzlerce, binlerce yıl önce bu mitolojik hikayelerde bunu görüyoruz. Örneğin Zeus e, yeryüzündeki insanlara sinirlendiği zaman gök gürlemesi olarak adlandırmışlar. Ya da İskandinav mitolojisindeki Thor güçlü bir karakter, güçlü bir e, tanrı. E, o da tarım tanrısıdır, yıldırım tanrısıdır. Onu böyle adlandırmışlar. Türk mitolojisinde de e, buna e, yanıtı olan e, tanımlar, hikayeler var. Örneğin Çay Ninesi var Türk mitolojisinde. Çay Ninesi yaşlıca bir ninedir ve en sinirlendiği şey çaylara, nehirlere çöp atılmasıdır. Eğer çaya, nehre çöp attıysa birisi ve başına da kötü bir olay geldiyse işte bu çay ninesinin e, senin başına getirdiği olay diye anlatılmış o zamanlarda. Antakya T V'den herkese merhaba. Ben Yasemin Mıstıkoğlu. Az önce bu e, küçük bilgilerde de anlaşılacağı üzere muhtemelen doğayı korumak için, doğayı e, e, daha e, verimli kullanabilmek için bu tür hikayelere yer verilmiş olsa gerek. E, günümüzde tabii ki bu hikayeler çok değerli, çok önemli ama biz artık bunları bilimsel olarak anlamaya çalışıyoruz, bilimsel olarak çözmeye çalışıyoruz ve bu konuda uzmanlar var, iklim bilimciler var. E, bu konuda çok değerli isimler var. İşte o değerli isimlerden birisi bugün bizim konuğumuz. Az sonra konuğumun yanında olacağım. E, yanına geçmeden önce hemen ismini size açıklamak istiyorum. İskenderun Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Abdullah Sakallı, doçent doktor Abdullah Sakallı bize çok önemli bilgiler verecek. Hem Hatay hakkında, hem Türkiye hakkında, hem dünya hakkında az sonra onunla birlikte olacağız. Ben size anons ettim ama bir de sizden sizi tanıyalım. Ben
Ee, Abdullah Sakallı, aslen buralıyım, Samandağ doğumluyum. Ee, biyolo- ilk lisans eğitimi biyoloji, Ege Biyoloji'de, botanik ekoloji üzerine, özellikle ekolojik modelleme üzerine aldım.
Nerede?
Ee, Ege Üniversitesi'nde, Ege Üniversitesi'nde İzmir'de.
Hangi üniversitede? Hı. Hı hı.
Ee, akabinde e, hemen yurt dışına e, yüksek lisans ve doktora için çıktım. Almanya'da doktoramı yaptım. Ee, ekolojik model, modellemeler üzerine yaptım, ekosistem modellemesi üzerine yaptım. Ondan sonra <clears throat> iki sene Norveç'te, iki sene e, İsveç'te, iki sene İtalya'da, bir sene Güney Afrika'da e, iklim değişikliği ve etkileri üzerine çalışmalarımız oldu üniversitelerde.
Derken e, memleket hasreti biraz daha ağır bastı. Memlekete geri dönüş yaptık. Birkaç yıldan beri buradayız.
İyi yaptınız. Zaten burada memleket hasretinin ötesinde memlekete hizmet, hizmet var.
Hizmet var. Aynı.
Yani bu Antakya'da, Hatay'da böyle bir şey var hakikaten.
Aynı. Evet.
Eğitim alıp, e, birikimler edinip sonra e, memlekete dönmek.
Buraya
E, hoş geldiniz diyelim.
hoş bulduk. Teşekkürler.
E, şimdi neredesiniz? Hangi üniversitede?
Şu anda İskenderun Teknik Üniversitesi'ndeyiz. Endüstri Mühendisliği öğretim üyesiyim. Ayrıyeten İskenderun Teknik Üniversitesi'nde kurmuş olduğumuz İklim Değişikliği Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin müdürlüğünü yürütüyorum.
Hı hı. E, ne zaman kuruldu bu merkez?
Merkezi biz üç seneden beri kurmaya çalışıyoruz. Ee, en nihayetinde bu yıl e, Temmuz ayında YÖK'ten izin alarak e, merkezin kurumunu gerçekleştirdik.
Ne yapıyorsunuz merkezde?
<clears throat> Şu anda merkez daha oluşum aşamasında.
Hı hı.
Ee, bizim asıl amacımız özellikle ülkemizi ilgilendiren e, iklimsel olayların merkezde projelendirilerek e, bunların çıktılarını, know-how'larını, özellikle e, bilgi ve e, birikimlerini ülkemizin hizmetine sunmak.
Hı hı. Bir de şu anda tabii çok gündemde iklim değişikliği, iklim krizi.
Kesinlikle.
Aslında bu yeni bir şey değil. Ama e, bizler e, belki biraz daha e, yeni yeni duyuyoruz.
Evet.
Paris Antlaşması'nın imzalanmasıyla, işte son e, günlerde yapılan COP toplantısıyla.
Evet. Evet.
E, ne diyorsunuz? Yani bu yeni yeni mi gündeme geldi iklim krizi? Evveliyat nedir?
Şimdi iklim değişikliği her zaman vardı. bin sekiz yüz yetmişten beri sanayi gelişiminden itibaren insanoğlu sürekli doğaya müdahale ediyor. Ee, şimdi ekonomide kaynak diye belirttiğiniz e, tek e, olgu doğadan aldığınız e, aslında tükenebilen e, materyallerdir.
Hı hı.
İnsanoğlu bunu göz önünde bulundurmuyor maalesef. Özellikle fosil yakıtların son dönemlerde çok daha fazla kullanmaya başlanması, kömür, petrol, doğalgaz, ondan sonra tarımın gelişmesiyle tabii ki artan nüfusa bağlı olarak o nüfusun besin ihtiyacını karşılamak için tarım ve hayvancılığın gelişmesiyle suyun ve su kaynaklarının çok hoyratsız bir şekilde kullanılması, özellikle yeraltı su, su kaynaklarının kullanılması bu iklim krizini bir, bir tık daha ön plana çıkardı.
Bu kömür, petrol ve doğalgaz dediğimiz. Hı hı.
Ve şu anda artık e, yaptığımız hesaplamalara göre neredeyse geri dönülemez bir noktaya geldik. Yani biz ne yaparsak yapalım aslında bu iklim değişikliğinin etkilerini e, kısa vadede geri döndürme şansımız neredeyse kalmadı.
Yani dünya eskisi gibi bir dünya olmayacak.
Neredeyse olmayacak, neredeyse. Yani şu anda bir önümüz, önümüzdeki bu işte on yıllık süreç içinde e, özellikle sanayisi gelişmiş olan, çok gelişmiş olan ülkelerin alacağı e, bu önlemler bize bunun olup olmayacağı konusunda e, bir fikir, bir veri sağlayabilecek.
Hı hı.
Ama çok kritik bir dönemdeyiz, çok kritik bir süreçteyiz yani.
Daha iyi anlatabilmek adına biraz daha böyle somuta inersek.
Evet.
E, lokale inelim, yani Hatay'a inelim.
Lokale inelim. Evet, evet. Buradaki.
Hatay'la ilgili birkaç tespitiniz var sizin.
Evet.
Onları bir e, alabilir miyiz? Yani e, Hatay'daki sıcaklık, e, buradaki tarım, onu da sonra konuşalım ama önce bir e, tespitlerinizi bir alabilir miyiz?
Evet. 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 Şimdi az önceki konuştuklarımız bunlar genel, bütün dünyayı ilgilendiren, özellikle ülkemizi ilgilendiren vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda mesela lokale inecek olursak, biz Hatay nezdinde konuşacak olursak, biliyorsunuz şu anda mesela sokağa çıkın, kime sorarsanız sorun, tarımla uğraşan, hayvancılıkla uğraşan veya burada yaşayan insanlara sorun. Eskiden dört mevsim vardı derler. Şimdiki iki mevsime indi. Artık sonbahar ve ilkbahar diye bir kavram yok.
Hı hı.
Kıştan çıkıyoruz, direkt yaza giriyoruz. Yazdan çıkıyoruz, direkt kışa giriyoruz. Şimdi buradaki değişiklik buradaki yerel halka nasıl yansır? Bir, burasının en büyük geliri narenciye.
Hı hı.
Narenciye en fazla musallat olan e, haşerelerden bir tanesi Akdeniz meyve sineği. Şimdi bu Akdeniz meyve sineği belli bir sıcaklık e, belli bir sıcaklıkta üreme, üremesini patlatabiliyor. Çok hızlı üreyebiliyor. Eğer bu sıcaklık onun uygun koşullara, onun için uygun koşullara gelirse buradaki çiftçi onunla artık mücadele edemez.
Hı.
E, son zamanlarda buradan kaplan sivrisinek diye bir sivrisinek türü görülmeye başlandı. Bu kaplan sivrisineği e, mesela buralarda e, mikrosefali dediğimiz küçük başlı çocuklarda, özellikle hamile kadınları ısırdıkları zaman çocuklarda oluş, böyle bir hastalık oluşturabiliyor. Bu daha fazla, daha sık görülmeye başlanacak.
Hı. Görülmeye başlayacak.
Burada şu anda çiftçinin yetiştirdiği birçok ürün artık çiftçi yetiştiremeyecek. Ortalama aylık sıcaklıklar mesela e, yükselecek. iki derece, üç derece yükselecek. Her ne kadar bu bizim için çok basit olarak görülse de şöyle bir e, örnek vereyim ben mesela. iki bin üç yılında olan sıcak dalga e, Avrupa'da yedi bin kişinin ölmesine sebep oldu.
Hı.
Yani iki derecelik artış, üç derecelik artış buradaki insanların sağlığına, buradaki e, insanların e, yetiştirdiği ürüne, buradaki bütün canlılara e, etki edebilecek. Yani yağışlarda şöyle, biz bir yıllık yağışı bir ay içinde, iki ay içinde görebileceğiz.
Yağışlarda bir değişiklik, sıklık.
Ondan sonraki o on aylık dönem kurak periyot olarak geçecek. E bu ne olacak? Çiftçi bu sefer e, ektiği ekini sulamak için daha fazla e, yeraltı suyuna ihtiyaç duyacak.
Hı hı.
Daha fazla maliyet artacak. Daha mesela farklı bir teknolojiyi kullanmak durumunda kalacak. Bu da çiftçiyi yetiştirme yönünde bayağı bir yoracak.
Bu peki kısa bir vade mi? Bu söylediğiniz şeyler mi?
Kısa kısa vade. Şu anda oluşmaya başladı. Şu anda biz görmeye başladık bunu artık.
Öyle mi? Hı.
Yani mesela ekiyorsunuz, bakıyorsunuz. E, eskiden e, Mayıs ayında işte yağış alıyordu. Haziran ayında yağış alıyordu. Bu yağışlar yok.
Hı.
Yani alsa bile çok az. Çok az düşüyor. Kışın çok ani şiddetli yağışlar oluyor. Bu da toprak kaymalarına neden oluyor. Ee, su baskınlarına neden oluyor.
Ya bir acil eylem planından söz e, e,
En büyük sıkıntıları bu. Yok. Acil eylem planımız şu anda Türkiye'nin hiçbir yerinde iklim değişikliği için acil eylem planımız mevcut değil.
hı.
Yani bunun etkilerini zaten Karadeniz'de birkaç ay önce gördük.
Ondan sonra Doğu Anadolu'da görüyoruz, Batı'da görüyoruz, Antalya'da görüyoruz, Adana'da görüyoruz, Hatay'da görüyoruz. Bunlar milyonluk şehirler.
Bunu kimin hazırlaması gerekiyor bu acil eylem planı?
Bu ilk etapta acil eylem planını hazırlamak için sizin sağlam bir veriye ihtiyacınız var.
Hı hı.
Sağlam veriyi de kim sağlar size burada? Üniversiteler sağlar. Bizim gibi araştırma merkezleri sağlar ki şu anda Türkiye'nin ilk ve tek yüksek çözünürlüklü hava tahmin modelini yürütüyoruz biz İskenderun Teknik Üniversitesi'nde.
İskenderun Teknik Üniversitesi.
İlk ve tek, yani bizim gibi Türkiye'ye özgü e, hava tahmini yapan, günlük hava tahmini yapan, yedi yirmi dört durmadan beş gün sonrasının, yedi gün sonrasının hava tahminini yapan ve aldığı verileri, bu hava tahmin verilerini barındıran, bunları analiz eden ve bunları yine ülkenin menfaati yönünde kullanan başka bir kurum kuruluşu. Gençlere bu konulara biraz daha fazla önem vermelerini, bu konular üzerine biraz daha fazla yönelmelerini ve çalışmalarını isterim ben açıkçası.
Şimdi onu soracağım. Bir burada karar alıcılara ve kural koyuculara görev düşüyor.
Evet.
Bir de bireylere düşüyor.
Evet. Evet.
Bunu ayrı ayrı bir e, anlatabilir miyiz? Yani bireyler ne yapabilir? İklim krizi var, tamam, ben ne yapabilirim?
Evet.
Ne yapma, ne yaparsam e, bu sisteme e, yararlı olabilirim? Bir de karar alıcıları ve kural koyucuları da sonra konu. Önce bireyler bazında.
Şimdi bu soru en sık karşılaştığım soru.
Hı hı.
Ya biz birey olarak ne yapabiliriz? Yani biz birey olarak bir dünyayı nasıl değiştirebiliriz? Birey ilk önce bireysel araçları kullanmaktan vazgeçecek.
Hı hı.
Ee, birazcık daha yerel yönetimleri toplu taşıma sistemini geliştirme e, yönünde yerel yönetimleri zorlayacak. Yerel yönetimlerde daha vizyoner, daha vizyon sahibi, daha misyon sahibi, hedefleri olan, e, doğayı ön planda tutan kişileri seçmeye çalışacak.
Biraz kamuoyu yaratmak değil mi?
Seçim, kamuoyu tabii, kamuoyu yaratması gerekir.
Hı hı.
Bu bir, bireysel olarak ben bunu yapabilirim.
Hı hı.
Benim seçme seçilme hakkım var. İlk önce onu kullanmam lazım. İkincisi ne yapmam lazım? Ee, o araçlar yerine daha yeşil araçları kullanmalıyım. Mesela bisiklet, mesela yürüyüş, mesela e, böyle bir kilometrelik mesafelere, iki kilometrelik mesafelere hemen aracı alıp oraya gitmemem gerekiyor.
Hı hı.
Bu ikincisi.
Hı hı.
Üçüncüsü, e, buradaki yerel halk tarımla uğraşıyor. Tarımda buradakilerin çoğu mesela geleneksel tarım uyguluyor. Vahşi sulama var. Hala salma sulamayı yapıyorlar. Bundan vazgeçmeleri lazım.
Hı hı.
Damla sulamaya geçmeleri lazım. Yağmurlama sulamaya geçmeleri lazım. Ee, yerel yönetimin de bunu desteklemesi lazım. Yani birey olarak bunları yapabilirsiniz. Ağaçları kesmemek gerekiyor. Şu anda etrafıma baktığım zaman nerede bir yeşil dal varsa kesilmek için uğraşılıyor. Yani otları biçiyorlar, dalları kesiyorlar, ağaçları kesiyorlar.
Her yeri suluyorlar, bahçeler sulanıyor.
Her yer yani sulan bu, bu olmaması gerekiyor.
Siz böyle uyarıda bulunuyor musunuz e, karşılaştığınız kişilere?
Olmaması lazım. Tabii her tabii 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 kesinlikle.
Yani anlatabiliyor musunuz?
Ben kendi ailemden tutun, kendi ailemden tutun, elimin uzandığı her yere biz bunları söylemeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hemen ikna oluyorlar mı hocam?
Ee, ya şimdi Klişeleşmiş bazı şeyleri kırmak o kadar basit bir, basit değil maalesef.
Hı
Bu yüzden e, daha çok e, okul öncesi eğitimine yönelme, yönelmek gerekiyor ve çocuklara orada çevre bilincini aşılamak lazım.
hı hı.
Biz hala üniversite gençlerine içtikleri şişelerin, pet şişelerin dışarıya atılmaması gerektiğini söylüyoruz.
Hı hı.
Bu aslında olmaması gereken, birey olarak da yapmamız gereken önemli şeylerden birisi bu.
Tarım yaparken ortaya çıkan özellikle metan gazı galiba.
Evet, evet.
E, burada bir kısır döngü yok mu? Çünkü iklim değişikliği, e, iklim krizinin çözümü için e, önerilen şeylerden bir tanesi işte hayvansal gıdalardan vazgeçin, e, bitkiye yönelin.
Hı hı. Tarıma yöneldi. Hı hı.
Ama tarım yaparken de e, işte havayı kirleten o sera gazları dediğimiz metan gazını üreten bir e, sistem var. Burada bir kısır döngü yok mu?
Yok. Şimdi şöyle, e, doğru tarıma yönelmek lazım.
Hı.
Yani her tarım e, faaliyeti gerçek tarım faaliyeti, doğru tarım faaliyeti değil. Doğru tarım nedir? Evet, hayvancılıktan uzaklaşmamız gerekiyor. Çünkü hayvanlar e, şu dünyada doğal kaynaklardan sonra, yani mesela bataklıklardan sonra dünyaya, dünya atmosferine en fazla metan gazı yayan e, canlılar.
Nasıl yayıyorlar bunu?
E, şimdi geviş getiren hayvanlar e, yedikleri selülozü, bitkileri sindirmek için oradaki bakteriler, orada belli bir e, proses olması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
O prosesin sonunda da çıkan gazlardan, yani affedersiniz hayvanın arka tarafından çıkan gazlardan, ki bunlar bilim adamları tarafından ölçülmüş olan değerler yani.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar metan gazlarıdır genellikle. Tamam.
Hayvan geviş getirip gaz çıkarttığı zaman metan.
Evet. Geviş getirdiği zaman değil, gaz çıkardığı zaman <laughs> metan, metan gazı çıkıyor.
Gaz çıkardığı zaman metan gazı çıkıyor. <laughs>
Ve e, bu metan gazı da topladığınız zaman, yani bütün dünya, mesela Yeni Zelanda üzerindeki e, küçük baş hayvan sayısı oradaki yaşayan insanların kat be katı daha fazla.
Hı hı.
İrlanda'da keza öyle, İskoçya'da keza öyle, İngiltere'nin üst bölgelerinde keza öyle. Bu yüzden topladığınız zaman e, çok ciddi bir metan gazı emisyonu çıkıyor. Yani metan gazı salınımı çıkıyor atmosfere hayvanlar tarafından.
Evet, evet.
Bu birincisi. İkincisi ise insan ne kadar fazla et tüketirse e, yine o kadar fazla et üretilmeye başlanıyor ve bu da bunun da mesela şeye çok fazla bir etkisi var.
Hı hı.
E, Atmosfere, iklim krizine etkisi var.
İklim krizine. Hı hı.
Bu yüzden et tüketmeyi biraz azaltın diyorlar. Yani biraz değil, bayağı bir azaltın.
Hı hı. Bayağı azaltın.
Azaltın diyorlar. Doğru tarım dediğimiz şey nedir? Bir, doğru bitki e, üretme. İki, tarımsal alan için ormanları yok etmeme. Tarımdan metan gelmez.
Hı hı.
Eğer vahşi sulama yapmaz iseniz, eğer toprağı suyla boğmaz iseniz.
Hı.
Çünkü metanın oluşabilmesi için bir e, anaerob solunum, yani bir oksijensiz solunum olması gerekiyor. Yani oradaki or, oradaki oksijen girişini sizin kesmeniz lazım.
Hı.
O da nasıl olur? Toprağı e, eğer suyla boğarsanız mesela nereden çıkar? E, pirinç tarlalarından çıkar.
Hı.
Niye pirinç tarlalarından en fazla metan gazı çıkar? Çünkü orada pirinç daima suyun içinde olması gerekiyor. Bataklıklardan metan çıkar.
O zaman doğru sulama yapmamız gerekiyor. Nasıl bir sulama yapmamız gerekiyor? Damlama sulamayla ve eğer çok sıkışırsak yağmurlama sulamayla.
Yani doğru tohum, doğru teknoloji.
Doğru tohum, doğru teknoloji, doğru bitki, doğru yerde, doğru zamanda.
Hı hı. Evet. Acilen ne yapılması gerekiyor?
Acilen bir acil eylem planı yapılması gerekiyor. İklim değişikliği eylem planı.
Hı hı.
Bu yerel yönetimler tarafından başlatılması lazım, genele yayılması lazım.
Hı hı.
Hem yereldeki karar yöneticiler, karar vericiler, hem geneldeki karar vericiler bu konuya mümkün olduğunca böyle hızlı bir şekilde bu konuyu başlatıp bu konuya gerekli olan e, ne varsa değinmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bütçe mi ayırmak lazım? Bütçe ayırmak gerekiyor.
Hı hı.
Çiftçiyi e, vergilerle boğmama, çiftçiden, çiftçinin sırtından üretimi kolaylaştıracak, zorlaştıran bütün etmenleri alma.
Bu da tamamen bir devlet politikası.
Tamamıyla, bu, tamamıyla bu devlet politikasıdır.
Hı hı. Evet, son olarak gıda sektöründeki alternatif besinler benim çok ilgimi çekiyor. Bu konudaki düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum.
Evet. Şimdi kısa vadeli alternatif besinler tabii ki insanoğlu biraz daha böyle protein içerikli, biraz daha böyle protein içeriği yüksek olan besinlere yönelmek durumunda kalacak ki zaten şu anda mesela biz hayvancılığı azaltalım diyoruz.
Mesela? Hı hı.
Hayvancılık azaldığı zaman biraz daha böyle vejeteryan beslenelim. Yani eski, aslında eskiden bizim kültürümüzde olduğu gibi biz eskiden o kadar et yemiyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Yani haftanın bir günü et yeme günüydü. Diğer geri kalan günler sebze yeme günüydü.
Hı hı.
Doğa için aslında en uygun yeme şekli budur.
Hı hı.
Yani o kadar çok fazla kırmızı et tüketilmemesi gerekiyor. Alternatif besinler dediğimiz zaman hani biraz kulağa belki böyle tırmalayıcı gelirse, sevimsiz gelebilir ama biraz daha böyle protein değeri yüksek olan mesela kurtçuklar veya işte böcekler, çekirgeler tarzı böyle yani biraz yani yiyecek miyiz?
Sevimsiz gelebilir ama böcekler. Onu yiyecek miyiz hocam?
Şöyle tabii ki tercih meselesi bu. Ee, hani tüketilirse mesela doğa için bir artı bir avantajı var o tarz yemek.
Hı hı.
Çünkü gerçekten bir etin içerdiği proteinden kat be kat daha fazla protein içeriyor.
Evet, bu aslında bir kültür meselesi.
Tamam. Kültür meselesi.
Yani dünyada iki milyon, iki milyar insan yiyormuş bunu.
iki milyar bunu yiyor, tüketiyor. Evet, tüketiyor.
bin dokuz yüz çeşit, e, böceği tüketiyormuş.
Evet. Böceği tüketiyorlar Çin kısmında.
Ama biz Türk toplumu olarak şimdi, e, Hatay'da yaşıyoruz.
Evet. Yani bize bunu
Yani, e, Hatay'da bir, e, böcek menüsü herhalde çok tutmaz ama bir yirmi otuz yıl sonrayı düşünürsek, elli yıl sonra
yok tutmaz. Tut, tut, tutmaz. Evet. Evet, mecbur kalma durumu olabilecek. Yani mecbur kalacağız. Mecbur kalabilme gibi bir durumumuz olabilecek. Bunun yanında mesela e, deniz çayırları var ve de daha doğrusu yosunlar var. Çayırlar değil de alg, algler dediğimiz bu yosunlar var.
alglar dediğimiz algler. Hı hı.
Onları tüketme yönünden bir sürü mesela biz Ege Üniversitesi'nde EBİLTEM, Ege Üniversitesi Bilim Teknoloji Araştırma Merkezi'nde ta ne zamandan beri bunların ön çalışmalarını yapıyorduk. Yani on yıl, on beş yıl önce biz bunların ön çalışmalarını yapıyorduk.
Hı hı.
Acaba e, alg tüketmeye başladı, başlarsak veya alg tüketirsek bunun ne gibi bir avantajı oluyor?
Hı hı.
Çünkü algler içerdikleri düşük karbonhidrat, yüksek protein yüzünden aslında insanoğlunun beslenmesine çok daha verimli, çok daha e, uygun olan.
Peki bunları da bitirir, bitirebilir miyiz? Yani bunları da tüketmeye başlarsak,
Ya insanoğlu bu şekilde eğer e, yürümeye devam ederse, yani kontrolsüz bir şekilde üreme, bunlar da tükeniyor.
ya bunlar da bunlar da sonsuz değil. Bunlar da tükenir.
Hayır, bunların hepsi, hepsi, bunların hiçbirisi sürdürülebilir değil.
Peki bu e, doğal alternatif besinlerin dışında biyoteknolojik yöntemlerle elde edilen besinler var. Sentetik etler var.
İşte ben, işte ben e, bu konuya çok önem veriyorum. Yani önümüzdeki belki otuz kırk sene içinde en hızlı gelişecek sektörlerden bir tanesi bu.
Hı hı.
İnsanoğlu da artık tarımdan biraz uzaklaşmak durumunda kalabilir. Yani tarım çünkü en fazla bu dünyaya şu anda baktığınız zaman zarar veren sektörlerin başında geliyor. Tarım, hayvancılık sektörü, gıda sektörü diyelim. Yani iki bin elli yılında besinlerimizin, aldığımız besinlerin çoğu sentetik gıdalardan olabilir ki ben bunu pozitif görüyoruz.
Evet.
Görüyorum.
Hı hı.
Obezite gidecek. Yani şu an sizin ne kadar mesela günde kaç kalori alma ihtiyacınız var? iki bin iki yüz kalori, bin sekiz yüz kalori.
bin sekiz yüz kalori.
bin sekiz yüz kalorilik bir tane hap alacaksınız, atacaksınız.
Hı hı.
Sizin günlük şeyiniz tükendi. Bu kadar.
O zaman yemek davetleri nerede?
Aldınız. Yemek davetleri yok, ondan sonra mutfak yok, gastronomi yok, hiçbir şey yok.
Hatay mutfağı nerede? Gastronomi <laughs> hiçbir şey yok.
Daha hiçbir şey yok. Yani bu tamam, bunlar belki biraz ekstrem gibi durabilir ama eğer doğayı kurtarmak istiyorsak ve biz gerçekten bu dünyada yaşamak istiyorsak, çünkü gerçekten çok fazla bir zamanımız kalmadı.
Ha.
iki yüz bin yıldır değişmeyen bir dünyayı biz bin sekiz yüz yetmişten sanayi devriminden sonra öyle bir hale soktuk ki geri dönüşü olmayan bir noktaya gidiyor yani.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sizin son söylemek istediğiniz, e, dikkat etmemiz gereken e, hususlar varsa onları da alalım. Programımızı kapatalım.
Şimdi özellikle ben buradaki yerel halka seslenmek istiyorum. Yani buradaki iklim o kadar hızlı değişiyor ki artık. Her türlü ekstrem duruma hazır olmaları lazım. Yerel yöneticiler de bu ekstrem durumlara hazır olmaları lazım. Kendinizi hazırlayın, çevrenizi hazırlayın, ekiminizi, dikiminizi, e, faaliyetlerinizi buna göre hazırlayın. Bunlara hazırlıklı olun. Çünkü bunları biz yaptık, biz yapıyoruz, biz yaratıyoruz. Bu canavarı biz yaratıyoruz. İklim değişikliği eğer bir canavar ise o canavarı besleyen bizleriz. Biz ne kadar doğayı kirletirsek o canavar o kadar büyür.
Evet. Çok teşekkürler hocam geldiğiniz için.
Rica ederim.
Çalışmalarınızda da hakikaten e, kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Konuğumuz İskenderun Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Abdullah Sakallı'ydı. E, gerçekten e, çok önemli, değerli bilgiler aldık kendisinden. Tekrar teşekkür ediyoruz. Hocam tekrar görüşmek üzere.
Çok sağ olun, teşekkürler. Görüşmek üzere.
Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri.